Merhaba, daha önceki videolarımda kültür taşının ve kültür taşı kalıbının nasıl yapıldığı konularına değinmiştim. Bu videoda ise kültür taşının duvara nasıl yapıştırılacağını anlatacağım. Bu niş duvara üstten gizli led ışık bölmesi çektikten sonra taş yapıştırma işlemine geçeceğim. Işık bölmesi için kapı pervazı kullanıp montajını yaptım. Elektrik kablosunun gözükmeden taş altında kalması için avuç taşlama ile kablo kanalı açtım ve kabloyu içinden geçirdim. Gizli bölme pervaz altına ledi döşeyerek silikonladım. Led çekme işlemi bu şekilde tamamladım. Şimdi taşlarımızın dizilimi için ayarlayalım. Şaşırtmalı taş dizilimi için bir miktar taşı ortadan ikiye bölmeliyiz. Bu sebepten taşların tam ortasından kabaca işaret bırakıyorum. Bıraktığım bu işaretleri baz alarak taşları kesiyorum. Benim kullandığım taşlar ince olduğu için taşlama ile hafif çizerek sonra kırıyorum. Daha kalın taşların tamamının kesilmesi gerekli olabilir. Yapıştırıcı olarak da bildiğimiz seramik fayans yapıştırıcısı kullanacağım. yirmi beş kilogramlık yapıştırıcı için beş buçuk altı buçuk litre kadar temiz su kullanmalıyız. Ben göz kararı yapıyorum. İlk denemeniz ise siz uygun oranlarda bu karışımı yapmalısınız. Aksi halde ya çok e, sulu olup duvardan kayabilir ya da çok katı olup taşı tutamayabilir. Duvara rahatça sürülebilen bir harç uygun kıvamda olmuştur. Siz harç paketi arkasındaki hazırlama talimatını okuyup öyle yapmalısınız. Su eklediğimiz bir kova içine e, harç serpiştirerek ve düşük devirli bir mikserle topak kalmayacak şekilde karıştırıyorum. Mikseriniz olmayabilir. Bunun yerine çok uygun alacağınız matkaplara takılabilen mikser ucu da kullanabilirsiniz. El gücüyle çırpmayı denemeyin. Bu harç için bunu yapamazsınız. Bu işlem alçı karıştırmak gibi kolay değil. Fayans yapıştırıcılar cilt ile temasta çok ciddi zarar verebilir. Kesinlikle işlem esnasında eldiven kullanmalısınız. Hazırlanan harç beş on dakika olgunlaşması için dinlendirilir ve tekrar bir iki dakika karıştırılarak kullanılabilir. Taşların duvara dizilimini şaşırtmalı başlangıçta bir yarım, sonra da tam taşlarla devam ederek yapacağız. Bir üstüne tamla başlayıp onun bir üstüne tekrar yarımla başlayıp duvara dizilimi videoda da görebileceğiniz gibi gerçekleştireceğiz. Harcı duvara uygulamak için geniş tırnak bir mala kullanıyorum. Duvarın sol altından başlayarak spatula yardımıyla malaya aldığım harcı duvara uyguluyorum. Artık taşları harç vurduğumuz alana uygulayabiliriz. Yerde yaptığımız örnek gibi taşları şaşırtmalı olarak duvara diziyorum. Elinizle bastırdığınızda taş duvara yapışacaktır. Plastik çekiçle vurarak bunu destekleyebilirsiniz. Taşlardaki eğriliklerden dolayı kaymaları engellemek için taş aralarına bir miktar daha harç sürebilirsiniz. Derz aralarını doldurma gibi bir niyetiniz yoksa bu şekilde işleme devam ederek harç biraz kuruduktan sonra ince bir fırçayı suya batırıp derz aralarında gezdirerek tarak izlerini kaybedebilirsiniz. Taşları düzgün bir şekilde dizebilmek için bir çarpı bir santim kestirdiğiniz çıtaları derz arasına bırakarak bu şekilde de dizilimi yapabilirsiniz. Ama ben göz kararı olarak ilerleyeceğim.
Göz kararı ilerlemek isterseniz eğer ara ara daha geriden bir bakışla düzgünlük kontrolü yapmalısınız. Yakın mesafeden eğri dizilim gözükmez. Kuruduktan sonra da artık düzeltme işlemi yapamazsınız. Derz aralarının doldurulması taşlara daha güzel bir görünüm verir. Eğer siz derz aralarını doldurmak istiyorsanız bunun birkaç yöntemi var. Birinci yöntem ki ben bu videoda şu an bu yöntemi uyguluyorum. Kültür taşının üzerine sürdüğünüz spatula ile sürdüğünüz harç miktarını biraz fazlalaştırabilirsiniz. Duvara fazla harçlı taşı vurduğunuzda derz aralarından harç taşacaktır. Taşan bu harcı taşlara bulaştırmadan biraz kuruduktan sonra ya kıvıracağınız bir tel ya da parmağınızı gezdirerek dökebilirsiniz. Biraz kurumadan bunu yaparsanız taşlara leke bırakır. Bu yöntem çok dikkat etseniz dahi taşlara bir miktar leke yine de bırakacaktır. Fazlalık derz arası harcı aldıktan sonra ıslattığınız ince bir fırça yardımıyla aralara fırça çekerek derz aralarını pürüzsüzleştirebilirsiniz. Benim videoda kullandığım yöntem şu an tam olarak bahsettiğim bu ilk yöntem. Şu an ekranda gri yerine beyaz fayans yapıştırıcısı ile uygulama yaptığım tek tip beyaz bir taş duvar görüyorsunuz. Beyaz taş için beyaz yapıştırıcı kullandığınızda ikisi de beyaz olduğundan bulaşma gözükmeyecektir. Tam beyaz duvar için işlemi yapmak açıkçası çok daha kolay. Bunu da paylaşmak istedim burada. Derz arası doldurmak için diğer kullanabileceğiniz iki yöntem için derz torbası ya da sos silikon tabancasına ihtiyacınız olacak. Taşları derz aralarında harç taşmayacak şekilde yapıştırdıktan sonra bu aletlere dolduracağınız ya da bu iş için özel üretilmiş kültür taşı derz dolgusunu ya da yine fayans yapıştırıcısını sıkarak boşlukları doldurabilir. Daha sonra da yine doldurduğunuz bu boşlukları ince bir fırça yardımıyla düzeltebilirsiniz. Tüm işlem bittikten sonra ve duvar kuruduktan sonra saplı bir fırça ile toz, leke ve çapakları duvardan uzaklaştırın. Benim konu ile ilgili paylaşmak istediklerim bu kadar. Videonun devamında anlatım olmayacaktır. Uygulamanın bitişini videonun devamında izleyebilirsiniz. İyi seyirler dilerim. Sağlıkla kalın.